Terörsüz Türkiye hedefi. Türkiye dikkatle gelişmeleri takip ediyor. Bugün için hükümete yakın çok sayıda gazeteci kalem saat on üçü işaret etmişti. Terör örgütü P K K'nın kendini feshetme kararı. Saat on üçte bugün açıklama yapılacak dendi ama bugünü sessiz geçtik. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan terörsüz Türkiye hedefiyle ilgili AK Partililere, kurmaylara talimat gittiği söyleniyor. Herkese bu konuyla ilgili gerçekleri anlatın. Nasıl silah bırakılacak? Öcalan'a ev hapsi mi ver, cezası verilecek? Dışarı mı çıkarılacak? Bu konularda Türkiye'yi malumat sahibi yapın. Bunu söylediği öne sürülüyor o haber.
Her an müjdeleri alabilirsiniz ve alacaksınız.
AK Partililer sahaya inecek, süreci halka anlatacak. Erdoğan'ın vurgulanmasını istediği konuysa Öcalan'a affın söz konusu olmadığı.
Terör belasından ülkemizi kurtarmakta kararlıyız. Küçük bir boşluk dahi bırakmadan çalışmaları an be an takip ediyoruz.
Süreç bir Ekim'de başladı. Bahçeli önce Öcalan'a, ardından da P K K'ya çağrı yaptı. P K K beş yedi Mayıs'ta kongresini topladığını duyurdu. Gözler kongreden alınan kararların açıklanmasına çevrilmişken Erdoğan'ın partisine talimat verdiği öğrenildi. A K P'li üst düzey yöneticiler, milletvekilleri ve teşkilat yönetimi sahaya inecek. Süreci şeffaf bir şekilde topluma anlatacak. Kamuoyunda Öcalan'a ev hapsinin verileceği, af uygulanacağı gibi iddiaların gerçeği yansıtmadığı halka anlatılacak. Erdoğan'ın ayrıca A K P'li yöneticilerden şehit ve gazi aileleriyle sıkı bir ziyaret trafiğine girmelerini istediği belirtiliyor.
Aziz milletimizin desteği.